Merhaba arkadaşlar. Farklı kahveler denemeyi seviyorsanız tam da yerine geldiniz. Kahve Kokan Hikayeler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birbirinden farklı ve lezzetli 3 tane kahve tarifi paylaşacağım. Birinci kahvemiz fındık aromalı kahve. Hani bu üçü bir arada da vardır ya fındık aroması. İşte biz o üçü bir aradanın sağlıklı versiyonunu yapacağız. Doğal fındık ezmesi kullanacağız içine. İkinci tarifim bal kabaklı latte. Bilirsiniz böyle meşhur bir kahve zinciri vardır. Ekim ayına özel bal kabaklı kahve satar. Ben de siz Ekim ayını beklemeyin diye evde nasıl bal kabaklı latte yapılacağını öğreteceğim size. Bir sonraki tarifimiz, üçüncü ve son tarifimiz ise yaban mersinli kahve. Kahve içerken böyle arkadan hafif bir yaban mersini aroması gelecek ve kahve ağzınızı iki katına çıkartacak diyebilirim. Haydi başlayalım. Bir tepeleme tatlı kaşığı, bir de böyle bir tatlı kaşığı kahveyi bardağıma koyuyorum. Daha sonra yaklaşık yarım tatlı kaşığı fındık ezmesi ekliyorum. Üzerine yaklaşık böyle tam kaynar olmayan biraz ılık bir su ekliyorum. Sıcak su. Ve bunu metal olmayan bir kaşıkla karıştırıyorum. Fındık ezmesinde biraz şeker olduğu için kahve şekerli olacaktır. Gördüğünüz gibi kahvenin üzerinde altın sarısı bir köpük oluştu. Kaynar su eklemeye devam ediyorum. Bu kadar yeterli.
Daha sonra bu şekilde 4 dakika demlemeye alıyorum. Kahvemi demlerken bir yandan da sütümü kaynatıyorum. Kahvem demlendi. Presini bastırıyorum. Kahvemi demledikten sonra bardağa döktüm. Normalde kahvenin rengi daha koyu olur ama içinde fındık ezmesi olduğu için gördüğünüz gibi açık biraz rengi. Şimdi üzerine süt döküyorum. Kahvem hazır. Yaklaşık bu miktarlarda bal kabağını doğrayıp suyun içine koydum ve kaynatıyorum. Ben minik bal kabağı kullandım. Büyük bal kabağında da 2 dilim olur diye düşünüyorum. Tamamen yumuşayana kadar haşlayacağım bunları. Evet, artık böyle iyice yumuşadılar. Bakın çatalı böyle bir şey oluyorlar. Çatala sert gelmiyorlar yani. Şimdi bunları süzeceğim. Evet, şimdi bunları böyle bir tahta kaşığın sert yüzüyle, ters yüzüyle eziyorum. Bu şekilde bal kabaklarının aşağıda süzülerek püre şeklinde birleşmesini sağlıyorum. Kalanını da farklı bir metal kaşık ile alıp ekliyorum. Şimdi yarım muskat, bunu rendeleyeceğim kahveye, French press'e. Yavaş yavaş Muskattan geriye çok az bir şey kaldı. Çünkü biraz yarımdan fazlaydı muskat. Geri kalanı French press'imle buluştu. Bir adet bu boyutta zencefili de mini mini parçalara böleceğim. Yeterli bu kadarı. French press'imi ekliyorum. 3 tane de karanfil ekliyorum. Bir tepeleme, bir de silme tatlı kaşığı kahveyi baharatlarımla buluşturuyorum. Ve üzerine kaynar olmayan bir su ekliyorum. Bu kadar su yeterli gördüğünüz gibi. Sonra yine metal olmayan bir kaşıkla yukarıda altın sarısı köpük oluşturana kadar kahve ve baharat karışımını karıştırıyorum. Pistonu koy. 4 dakika dem. Böyle bir bardağım var. Buna yaklaşık 2 çorba kaşığı. Burada zaten 2 çorba kaşığı var. Bunun tamamını buna ekliyorum. Artık demlenmiş olan kahvemin presini bastırıyorum. Ve bal kabağının üzerine boca ediyorum.
Bal kabağının üzerine boca ettiğim kahveyi bal kabaklarıyla karışması için şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi bu buluşmayı sütle taçlandırıyorum. Daha sonra da tarçını boca ediyorum. Pumpkin Spice Latte'miz hazır. İlk olarak 5 adet yaban mersinli ufak parçalara bölüyorum. Daha sonra bunları bir cezveye aktarıyorum. Şimdi French press'ime yaklaşık bu miktarlarda su döktükten sonra bunu cezveye aktarıyorum. İlk önce kaynatacağım. Daha sonra altını kısıp karıştırarak 5 dakika demleyeceğim. Gördüğünüz gibi tamamen kaynadı. Şimdi altını kısacağım ve 5 dakika demlemeye bırakacağım. 5 dakika sonra üzerine biraz soğuk su koyuyorum. Çünkü filtre kahvemin tamamen kaynar olan bir suyla buluşmaması gerekiyor. Presime bir tepeleme bir de silme tatlı kaşığı filtre kahve ekledikten sonra bu suyu buna döküyorum.
Kahvemin presini bastırdıktan sonra kahvemi demledikten ve presini bastırdıktan sonra bardağıma döküyorum. Ve üzerine de kahvem demlerken kaynattığım sütümü ekliyorum. Yaban mersinli kahvemiz hazır. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ben Kahve Kokan Hikayeler kanalımda genellikle hikayeler paylaşıyorum. Ama bazen kahve tarifleri, sanatsal şeyler ve vloglar da paylaşıyorum. Ben bu kanalı 18 Ekim 2022 tarihinde açmıştım. Ve şu anda da 2023'ün Ekim ayına gelmiş bulunuyoruz. Ve ben bu bir yıl içerisinde bu 43. video oluyor sanırım bu tarif. 43 tane video paylaştım sizinle. Ve bu ayın 18'i de benim kanalımın birinci yıl dönümü olacak. Ve ben bu birinci yıl dönümü uğruna, bu birinci yıl dönümü için bir canlı yayın açacağım sizlerle. Saat tam 21.00'da, akşam 9'da oluyor yani. Bu canlı yayınımda bu kanalı ne için açtım, ben kimim, kanalımın gidişatı nasıl olacak, ne gibi stratejiler planlıyorum tarzı bir sohbet yapacağız sizlerle. 18 Ekim'e özel bir canlı yayın olmuş olacak. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim.